Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Son zamanlarda çektiğim videoların altına arka planımdan rahatsız olduğunuzu yazdınız. Eleştiriye açığım ve bu haklı bir eleştiriydi. Ben de buna nasıl bir çözüm getirebilirim diye düşündüm. Böyle bir şey yaptım. Kırtasiyeyi çok sevdiğim için burada kalemlere yer verdim. Arkamda da kitapları çok sevdiğim için kitaplara yer verdim. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha güzel temalarda, daha güzel arka planlarda videolar çekebilirim. Ama şimdilik elimden gelen bu maalesef. Bugün sizlere başlıktan da anlayacağınız gibi çantamda ne var videosu çekeceğim. Hemen size çantamı göstereyim. Şöyle alt kısmı deri, bordo bir ispek çantası. Ben bu çantayı yaklaşık 8 yıl önce almıştım ve çantamın içi dökülme yapmıştı. Biliyorsunuz ki bunların 30 yıl garantisi var. Bir süre sonra dökülme yapıyor. Maalesef kalem kutularında da aynı sorunu yaşadım. Sonra ben bunu garantiye yolladım. Ve garanti beni haklı buldu. Çantamı yenisiyle değiştirdiler. Bu yeni gelen çanta ama bu çanta bana geleli birkaç ay oldu açıkçası. Maalesef iş yerime giderken öyle cicili bicili çantalar takamıyorum. Sırt çantası takıyorum. Çünkü çok ağır oluyor. Önceden iki çanta takıyordum. Birinde kitaplarım, defterlerim, kırtasiye malzemelerim. Diğerinde de kişisel eşyalarım oluyordu ama gerçekten çok zor olmaya başlamıştı. Ki toplu taşıma araçlarını kullanıyorum. O yüzden de işe gidip gelmek çok zor oluyor. Maalesef sırt çantası kullanıyorum. Tabii hafta sonları izinli olduğum zamanlarda o zaman kendi sevdiğim çantalarımı kullanıyorum. Aslında ilk olarak ön gözden başlayayım. Şöyle ön gözde bir adet şöyle şekerleme var. Bunu Japon abur cuburları videomda göstermiştim. Hala bitmedi. İçinde 3 tane, 2 tane kalmış. Şöyle şekerlemeler var. Seviyorum abur cuburu. Başka Olips şeker var. Sabahları ya da yenilmemesi gereken <laughs> şeyler yenildiğinde kesinlikle Olips'ten vazgeçemiyorum. Bir adet şöyle çıt çıtlı dosya var. Minik dosya. Ben içine kartlarımı koyuyorum. Maalesef bir kart vizitliğim yok. Güzel bir yerlerde görürsünüz. <laughs> Aşağıya açıklama kısmına yazın. Ben de alayım. Şöyle bir tane bozuk para cüzdanım var. Üstünde kaset şekilleri var. Ben bunu böyle 1 milyoncu tarzında bir yerde bijuteride görmüştüm. Çok beğenmiştim. Çok da ucuza almıştım. 1 lira 2 lira bir şey almıştım. Şöyle bir adet peçete var. Bir adet rozet var. Bu Heybeliada vlogunda görmüşsünüzdür. Tabii ki de aldım ben o rozeti. Üstünde benim için kütüphane keşfetmektir yazıyor. Ben bunu seçmiştim. Aşktır, hayattır falan yazanlar da vardı. Takmaya kıyamıyorum olur da bir yerde düşerse diye. Çünkü çok önemli, kıymetli benim için. Bir tane şöyle cep kaşesi var. Malum işle alakalı gerekli olabiliyor.
Sevgili Sergül'ün gönderdiği şekerler hala bitmedi. 2 tane kalmış şeker. Bir de en sevdiğim sakız. Falım sakız. Ön gözü bu kadardı. Bitti. Şimdi büyük göze geçiyorum. Benim çantamın ağır olmasının en büyük sebebi maalesef bilgisayarım. Çünkü iş yerime bilgisayarımı götürüyorum. Özellikle pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Bu videoyu da cumartesi çektiğime göre. <laughs> Bir tane şöyle bir makyaj çantası gibi bir şey var. Bu arada çok tatlı değil mi? Kaktüslü. Bunun içinde makyaj malzemesi deli gibi yok. Sadece şu yüzümde gördüğünüz makyajda kullandığım şeyler var. İşte allığım, allık fırçam, dudağımdaki ruj, lip balm, bir adet toka ne olur ne olmaz diye. Bir de el kremim. Bu arada bu Dala'nın bir el kremi. Bunu bana bir arkadaşım almıştı. 3 tane. Sonuncusu bitti. Çok seviyorum Dala'nın el kremlerini. Devam ediyorum. Şu büyüklerden kurtulalım. 2 adet böyle şeffaf dosya var. Bunun içinde şey var. Kedilerle ilgili bir video çekeceğim. Onunla alakalı bilgiler toplamıştım. Bir de Ezidi inancıyla alakalı bilgiler. Burada da çalıştığım huzureviyle alakalı yönetmelik. Yönetmeliği her zaman yanıma taşıyorum. Okuyorum boş bulunduğumda falan. Şöyle maalesef kitabımı kitap çantamda taşıyamıyorum. Şu an Simyacı'yı okuyorum. Çünkü çok büyük bir kitap. Şöyle defterden de anlayabilirsiniz. Basımı bu. Benim elimde bu vardı. Bir daha kitap almaya gerek yok dedim. Elimdekini okuyayım. Bunu ben almamıştım. Bunu bana biri almıştı herhalde. Öyle hatırlıyorum. Neyse böyle bir kitap. Bir de şöyle bir defter var. Bebe mavisi ama renk maalesef netlemediği için gösteremiyorum size. Şöyle 2 adet çıt çıtlı dosya var. Bana diyeceksiniz ki neden her şeyi çıt çıtlı dosyada taşıyorsun? Çünkü kirleniyorlar, işte yırtılıyorlar, buruşuyorlar. Ben ona katlanamıyorum kesinlikle. Şöyle bir çıt çıtlı dosya var. Bunun içinde kartpostallar var. Doğru telaffuzla söylüyorum. Post Crossing diye bir internet sitesi var. Kartpostal gönderip kartpostal alıyorsunuz. Ben kartpostalları gönderdiklerimi ve aldıklarımı haftalık olarak göndereceklerimi bunun içinde taşıyorum buruşmasın diye. Çok hızlı konuştum değil mi? Bir de şöyle bir kitim var. <laughs> Bunun içinde göstereceğim şimdi size tek tek. Şöyle Sumikko'lu bir not defteri var. Bir tane böyle yapışkanlı kağıt var. Ben bunları işte kitap okuduğum zaman bakın notları almışım. Notları alıyorum. Ya o kitabın içine ya da özet çıkarttım. Defterin içine yapıştırıyorum. Bir tane daha yapışkanlı not kağıtları var. Bundan 3 taneydi. Biri bitti. Bu yarılandı. Son bir tane kaldı. Bitince çok üzüleceğim. Çünkü kedili. Şöyle bir tane kasetli not defterim var. İçine işte YouTube'la alakalı falan notlar alıyorum.
Snoopy'ye aşık olduğumu biliyorsunuz zaten. Şöyle Snoopy'li bir not defterim var. Yakından göstermemi istiyorsunuz. O yüzden yakından gösteriyorum. En azından bir kısım istiyor. Şöyle Snoopy'li bir not defteri. Son olarak da ajandam var. Ajandamla alakalı bana gerçekten güzel sorular geliyor. Ajanda tutmayı seviyorum. Boş bir sayfayı göstereceğim. Mesela 5 Mart'ta kitap kulübümüzün buluşması olacak. Onunla alakalı oraya bir kütüphane görseli çizdim. Tepesinde de kedi var. Henüz doldurmadım. Boş olan sayfayı gösterdim. İşte o hafta bir doğum günü varsa şöyle bir pasta gibi bir şey çizmeye çalışıyorum. Yani mesela <laughs> burada hamburger menü yemiştim. <laughs> Çok affedersiniz. Onun işte paketinden çıkan şey etiket vardı. Hani kendime ceza olsun diye onu oraya yapıştırdım. Vicdan azabı duyayım diye. <laughs> Malum son zamanlarda çok kilo aldım. Şöyle bir tane cüzdan gibi bir şey var. Bunun içinde şeyim var. Hayat kurtarıcım, power bank. Power bank yine dersiniz. Şarj makinem. Bir de bunun şarj makinesi. Hepsini yanımda taşıyorum. Akıllı telefonların bize zararı. Şöyle bir tane yine küçük cüzdan gibi bir şey var. Bunun içinde lastik tokalar şöyle. Ay, düştü. Lastik tokalar var. Ve ne diyorlar ona? Tel tokalar var. Çünkü huzur evinde arkadaşlarım saçlarımı örüyorlar arada bir. Şöyle bir tane kedili şeyim var. Bunu eski videomda da görmüşsünüzdür. Daha önceki çantamda ne var videosu. Bu arada onun linkini de şuralara bir yere koyacağım. Unuttum şimdi neresi olduğunu. <laughs> Şurası geldi aklıma. Bunun içinde MP3 müzik çalarım var. Şöyle. İşte kulaklık var. Bir de onun şarj makinesi var. Hepsini ayrı ayrı taşıyorum. Evet, çantam çok ağır oluyor. Ama ne yapayım? Yanımda olmadıkları zaman mutsuz oluyorum. Cüzdanım var. Cüzdanımı daha önceden görmüştünüz. Bu benim annemin cüzdanı. Çok eski bir cüzdan. Ben bunu değiştirmiyorum. Aslında değiştirmek istiyorum. Bir cüzdan da aldım ama değiştiremiyorum. Psikolojik olsa gerek. Kedimin karnesi ya da kimlik cüzdanı ne derseniz. İşte aşılarını falan her gittiğimizde kilosunu düzenli yazıyoruz. 200 gram verdi diye ben verem olacaktım. <laughs> Sonra şöyle bir kartlığım var. Şimdi bunun içinde puan kartlıkları var işte. Böyle hepsini koyuyorum buraya. Cüzdanımı çünkü taşımak zor oluyor. Böyle daha kolay oluyor. Bulmak da kolay oluyor böyle. Bu arada üstünde karpuzlar var. Net gösterdim mi hatırlamıyorum şimdi. Çok tatlı değil mi?
Sonra kalemliğim var. Kalemliğimin içinde ne var diye göstermeyeceğim. Çünkü sürekli değiştiriyorum. En son bir kalemliğimde ne var videosu çekmiştim. Kalem kutumda ne var videosu. Şöyle ama gösterebilirim. Masking tape'ler, kalemler, ön tarafta dolma kalemler. Bunun videosunu eskiden çekmiştim ama onda farklı ürünler vardı. Bunda farklı ürünler var. Evet, her gün yanımda bu kadar kalemi, kalemliği, bu kadar eşyayı taşıyorum. Sonra burada ne var biliyor musunuz? Biliyorsunuz, daha önce izlediyseniz. Hiç fotoğraflarını çekmesem de Fuçko kızlarım, Fuçiko muydu neydi? Onlar her zaman benim yanımda. Çünkü yanımda olmadıkları zaman kendimi kötü hissediyorum. İşte bu böyle bir şey. En kıymetlileri de bu. Bu bana kardeşimin hediyesiydi. Kitap okuyan, kahve içen bir kız var. Yanında köpek var. Keşke kedi olsaydı. Burasında da bir papağan var. Bu benim en kıymetlim. Yani hepsini almasam bile bunu yanıma alırım. Çünkü benim için çok kıymetli. Çok az bir şey kaldı. Hatta hiçbir şey kalmamış. Son olarak da şöyle bir işte cüzdan var. Bunun üstünde eskiden Niki süsleri olurdu. Gerçi Türkiye'ye yeniden geldi Niki. Bildiğim kadarıyla Faber-Castell artık distribütörü getirdi. Ama her şeyini bulamazsınız. Kış aylarının vazgeçilmezi, boğaz pastili, ağrı kesici, başka. Bu da grip ilacıydı herhalde. Hastaydım, hemşire hanım vermişti. Malum bizim özel günlerimiz için ağrı kesici. Bir de gözlük temizleme mendili. Bunlarla alakalı bir önceki videomun altına zararlı olduklarını yazmışlardı. Biraz araştırdım. Evet, çiziyormuş vesaire, zararlıymış cam için. Ama ben çok acil durumlarda eğer gözlük silme bezim yanımda değilse diye bunu yanıma alıyorum. Ki normalde yanımda olurdu ama yanımda değil. Güneş gözlüğümü biraz önce çıkarttım çantamdan. Çünkü çok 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 doluydu çantam. Güneş gözlüğümü dışarı çıkacağım birazdan. O yüzden yanıma alacağım. Ve küçük çantaya geçirdim o yüzden. Çünkü küçük çantayla dışarı çıkacağım. Bu kadardı. Çantamın içi boşaldı. Çantamda bunlar vardı. Lütfen ah, affedersiniz. <laughs> Lütfen merak ettiklerinizle alakalı yorum bırakın. Sormak istediğiniz bir şeyi de aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna, izlemeden lütfen dislike atmayın. Çok kızıyorum size. Ama beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Tabii ki de videolarımın devamını izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada böyle abone olun, orada bir zil varmış. Onu açtığınız zaman benim video çektiğimin bildirimi size geliyormuş. O zaman bana daha çabuk ulaşıyormuşsunuz. Lütfen onu yapmayı da, onu açmayı da unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.